Bir ilişkide en çok yoran şey nedir? Bağırmak değil, kavga etmek de değil, suçlanmak. Ve çoğu zaman suçlandığımızı bile net bir cümleyle duyamayız. Bu yüzden çift terapilerinde en sık kullandığım ödevlerden birisi olan sarı kart ödevini söyleyeceğim. Kurallar çok basit. Partnerlerden biri kendini suçlanmış hissettiği anda sarı kartı gösteriyor ve o an tartışma duruyor. Eğer karşı taraf hayır ben seni suçlamadım derse iki taraf da bunu kendi notlarına yazıyor. Ama eğer evet haklısın, şu an seni suçladım derse sarı kart geçersiz kalıyor. Konu kapanıyor. Sonrasında çiftler haftada bir gün kendilerine bir randevu günü ayarlıyorlar. O hafta yazılan ama kabul edilmeyen suçlamalar o masada sakin bir şekilde konuşuluyor. Buradaki amacımız ilişkideki bu küçük ama zorlayıcı alanları birazcık oyunsulaştırabilmek. Yani ilişkinin içindeki olumsuz tarafları bile birbirimize karşı düşman gibi değil, aynı takımın oyuncusu olduğumuzu hissettirecek bir yerden ele almak. Çünkü suçlama ilişkide çok gizli ama çok yıpratıcı bir şey. Zamanla dilimize yapışıyor. İlişkinin dinamiğinin içine sızmaya başlıyor. Bu çalışma hem suçlamayı dilden uzaklaştırıyor hem de ilişkiye şunu hatırlatıyor. Biz aynı takımdayız. Bu ödevin nasıl uygulanacağını açıklama kısmında adım adım anlattım. Eğer denerseniz size ne hissettirdiğini, nerede zorlandığınızı yorumlarda bana yazın.